Günaydın Toksi. Oh tam kanka, bir an var ya, seni de kaçırdılar falan sandım.
Günaydın.
Arkamı döndüm yoksun falan, böyle baktım.
<chuckles> Ha, iyiyim, iyiyim.
İyisin değil mi? Yok bir sıkıntı.
Evet, güzel.
Kanka gece ben bir ayak sesleri duydum, haberin olsun he.
Harika her şey.
Vallahi ben bir ayak sesleri duydum yani, aynen.
Ayak sesleri mi? Vallahi ben mışıl mışıl uyumuşum.
Böyle bir ayak sesleri duydum da neyse, ben uyurken acıkmışım biraz. Gel gel şuradan birazcık yemek yiyelim ya.
Ben de çok acım.
Gel gel, aç, açsan hemen ye, yapıştır şuradan. Ben de bir gideyim şurada yıkanayım falan, bir kendime geleyim şurada.
Hop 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 yedim.
Oh be vallahi serin serin su.
Senden sonra ben gireceğim, çabuk.
Tamam gel gel hemen gir, yüzünü falan yıka. Ondan sonra Oğuz'un sesi falan geliyordu bak, Oğuz'u falan arayalım.
Hemen, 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 hemen. Oh!
Daha sonra da kanka bak benim aklıma bir şey geldi. Ben rüyamda gördüm kanka. Tabi rüyaların hep tersi çıkarmış dediklerine göre ama hani hatırlarsan biz uçak kazasında uyandığımızda ekibin yarısı neredeyse orada yatıyordu değil mi?
Evet. Tamam.
E kanka peki bir önceki günde ekibin yarısı neredeydi?
Evet, yatıyordu.
Bence yamyamlar var kanka. Ya yamyamlar var ya yerliler var ya da yamyam yerliler var. Neyse bunları sonradan düşüneceğiz. Yani tek bir korku...
Hepsi korkunç.
Kanka rüyamda ne oluyordu biliyor musun? Ahmet abi, Yağız'ı, Serna abi falan yamyamları iyileştirip bize karşı kullanıyordu.
Ne oluyordu?
Aynen öyle. Al gardı bak bak al gardı bak al gardı, hadi bakayım.
Yok artık.
Böyle vurmayı deneyebiliriz.
Hadi, hadi, hadi.
Gel gel bakalım. Şimdi Oğuz'u falan bulmamız lazım kanka. En son Oğuz'un sesini falan duyuyorduk.
Hemen, hemen, hemen.
Oğuz'un sesini bulalım. Ondan sonra kalanların şeylerini buluruz.
Buradan gidelim.
Şimdi nereye? Buraya airlock diyor. Bura airlock geldiğimiz.
Airlock diyor.
Aynen aynen. Bura geldiğimiz yer kanka.
Burası geldiğimiz yer, aynı yer.
Evet evet bura geldiğimiz yer.
Şuraya gidelim.
Bu ilerlerde bir yer. Aa kanka oda var.
Işık ışık var orada.
Vallahi oda var. Hafiften bir loş ışık var. Bakayım. Kanka! Toksi!
Yok artık.
Ya şaka gibi ya. Kanka adamın sesi buradaymış ya. Toksi bak şuradaki alanda ben var ya. Geçenki bölüm bekledim bekledim durdum.
A!
Keşke buraya gelseymişim ya.
Tüh ya.
Ulan adamcağızı buraya atmışlar ya.
E?
Kanka artık eğilik bir durumu yok yani. Ölmüş. Allah rahmet eylesin, yapacak bir şey yok.
Allah rahmet eylesin.
Çok iyi insandı vallahi. Neyse Toksi.
Severdik.
Artık bak madem Oğuz'u kaybettik, ekibin diğer üyelerini kaybetmeyelim. Ahmet abi falan bulmamız lazım. Bir an önce gel gel hemen yukarı doğru gidelim.
Ekibin diğer üyelerini kaybetmeyelim de ya öldülerse ne yapacağız?
Evet evet. Kanka İnşallah ölmemişlerdir. Ben bu arada altmış dört tane kömürü aldım. Yanımıza da ikişer tane yatak alalım. Ondan sonra basıp gidelim kanka.
Olsun, al al.
Gel gel. Ben hemen al sen şunu tut.
Hemen gidelim.
Ben de bunu alayım.
Tamam.
Hadi gidelim bir an önce. Senin zırhı ihtiyacın var mı?
Ya, zırha ihtiyacımız aslında fazladan olabilir çünkü üzerimizdeki yetmeyebilir.
Aa bak. Toksi sana dedim ben ayak tıkırtıları duyuyordum diyor.
Ne o?
Bak iki tane basamak verirlerdi. Bak bu bir taneydi kanka.
A!
Bak gördün mü? Kesin birileri var. Toksi bak burada merdiven gidiyor. Buradan hiç gitmedik. Gel gel. Yavaş yavaş buradan gidelim. Evet bak kanka gizli bir yer açılıyor bildiğin yol. Bak bak.
Gizli bir yer mi?
Meşale falan. Aynen aynen. Buradan hızlı hızlı gidelim gel.
A! Bura nere?
Bak oha bura nereye geliyor? Bir dakika. Burada inelim.
Geliyorum, geliyorum. Ne var orada?
Aa bunlar şey okyay. Tamam tamam okyay.
A! Yay.
Güzel, kendimizi savunacağımız bir şeyler var artık. Al kanka bak ben yayları, sen yay al bir tane.
Ok ok aldım bir tane yay.
Okları da ben ikiye böldüm. Bunları alıp gidelim.
Aldım.
Şimdi yukarıya nereden çıkacağız kanka biz? Bu arada bir yerlerden zombi sesi duyuyorum ha.
Nereden çıkacağız?
Dikkat etmemiz lazım.
Evet, ben de duyuyorum.
Nereden geldik biz ya? Ha dur dur şuradan gideceğiz.
O airlock denen yer değil miydi?
Gel Toksi. Aynen aynen buradan gideceğiz. Ulan Oğuz ya vallahi çok iyi insan, yapacak bir şey yok arkadaşlar.
A aynen öyle.
Şuradan hemen hızlı hızlı yukarıya gidelim. Toksi.
Yukarıda bizi neler bekliyor acaba kanka? Düşünsene. Ahmet abiler falan buluyoruz, bizi tanımıyorlar.
Hiç bilmiyorum.
Neyse Allah'ım düşünmeyelim şimdi. Ne düşünürsek başımıza geliyor zaten. Hemen hızlı hızlı gidelim. Adada bakalım.
Hızlı hızlı.
Adanın var ya daha hiçbir yerini keşfedememişiz kanka biz. Ben onu fark ettim ya. Yani adada kim bilir neler neler var.
Ben de onu fark ettim. Sadece burası.
Bu arada bende bir sürü de olta varmış ya.
O ne?
Baksana şunlara.
Olta mı?
Bir sürü olta var.
<chuckles> O!
Hala bu oltaları tutuyoruz. Ya, aa Toksi çok kötü bir şey yaptık kanka biz. Bizim yemek stoğumuz bitti vallahi bildiğin.
Ne yaptık?
Gel gel. Bir yerlerde hemen spawner bulursak çok işimize gelecek bizim.
Tamam.
Buradan ileri doğru gidiyorum ben ama ileri doğru mu gitsek ki? Nereye gitsek bilemedim.
Onu ben de bilemedim. Şurada yamyamlar mı, zombiler mi? Bilmiyorum, bir şeyler var.
Vallahi bilmiyorum neredeler. Bende gözükmüyor pek.
Buradalar. Bunlar zombi.
Buradalar mı?
Evet, yanımızdalar.
Kanka nerede hani? Aa Toksi bir şey yanıyor. Oğlum bu ada hayaletli.
A, bir şey mi yanıyor?
Vallahi bu ada hayaletli.
Ben ben hayal hayal mi görüyorum?
Bak bak gördün mü, öldü orada. Kanka zombi falan yok da şurada bir şey yandı yani, onu gördük. Allah Allah kanka.
Buradan kaçalım, çabuk kaçalım buradan, çabuk.
Sen harbi sen iyice iyice paranoyaklaşmışsın.
Ben kafayı yemişim.
İnşallah sen paranoyaklaşmışsındır. Bu ada hayaletli falansa zaten bittik biz.
Çabuk kaçalım.
Buralardan hızlı hızlı gidelim kanka, gel açık alanlara gidelim. Herhalde düz mantık kanka, hayalet dediğin gece çıkmaz. Yani inşallah çıkmıyordur.
Yani muhte muhtemelen.
Karşımıza falan atlarsa valla basarım çığlığı, koyarım monitörü yumruğu, ondan sonra çıkar gider uyurum kanka.
<chuckles>
Gel gel hızlı hızlı gidelim. Burada dağ falan varmış. Toksi vallahi çok değişik yerler kanka buralar.
A! Şurada balkaba uçan balkabağı.
Aa o ne? Ha bu balkab... Aa Toksi biz buradan gelmiştik, hatırlıyor musun? Balkabaklarına bakmıştık.
Buradan mı? A, evet, doğru, balkabağı falan vardı.
Aynen şu aradan gelmiştik. Şuradan ileriye doğru gidelim. Gel gel. Bakalım bizi daha neler bekliyor bu adada.
Geliyorum.
Aa demir bloklarına bak.
Şurada demir madeni var.
Aynen aynen, ben bu demir cevherlerini falan da alayım hatta, dur. Hazır gelmişiz.
Al, al.
Bunları toplayalım. Bunlar bayağı işimizi görür bizim ya.
Toplayalım. Sonuçta ıssız adadayız.
Yani ıssız adadayız artık, en kötü demir kemireceğiz kanka. Tamam ya şunlar birazcık kalsın.
Şimdi.
dört tane aldım. Bu dört tane bize yeterli olacaktır. Toksi bence ne yapalım biliyor musun?
Bende de var ya.
Bak birazcık etrafı arayalım.
Ne yapalım?
Ondan sonra kanka eğer böyle baktık çok yorulduk, hem de dinlenmek anlamında gider birazcık balık tutarız. Balığa da ihtiyacımız var bizim.
Hımm, balık doğru.
Vallahi vücut, aynen yemek stoğumuz yok.
Yemek stoğumuz
Birazcık da balık girsin vücudumuza. Kanka bakıyorum bakıyorum da yani biz nerelerdeyiz ya?
Balık aynen.
Bu uçak da herhalde düşebileceği en kötü adayı falan düşmüş kanka, şuna bak.
Muhtemelen.
Milletin uçağı gider böyle köyün yanına falan düşer. Bizim uçak nereye düştüğünü bilmiyoruz bile.
Ya da ya da tropik adaya falan düşer. Bizimki de ıssız adaya düşüyor.
Harbiden yani ananaslılara falan düşer. Bir de geldiğimiz yere baksana. Vallahi normal Anadolu'da bir tane dağda gidiyormuş gibi hissediyorum kendimi şu an.
Gerçekten ya.
Bura nere ki kanka?
Şimdi burası
Vallahi çok yukarılara geldik. Oo ondan ne? Bir dakika, kömür mü o? Aynen kömür galiba.
Ne onlar?
Baksana.
Kömür.
Sanırım kömür. Ne hatta Toksi bak buralara doğru gitmeyelim.
Kömür, kömür.
Oralar orman kanka. Buradan içeriye doğru gidelim.
İçeriye. Tamam, olur.
Aynen aynen buranın üstüne doğru gidelim. Bakalım ne var ne yok. Aa aşağıda bir dakika, ne var aşağıda? Hadi toprakmış.
Ne var?
Tamam tamam toprakmış.
He.
Oh be vallahi bir an korktum. Araba falan geliyor sandım arkadan.
<chuckles> Paranoyaklaştık iyice.
Kanka paranoyaklaşacağım tabii ya. Bir anormallik var. Baksana kum taşları falan var.
Yani.
Allah Allah çok değişik vallahi buralar arkadaşlar. Dikkat etmemiz gerek bizim. Sen mi düştün?
Evet, ben düştüm.
Ha oh be.
Hasar aldım biraz.
Tamam tamam sıkıntı yok. Bak burada göl var kanka. Şu gölde balık tutabiliriz aslında. Bu gölün yerini unutmayalım.
Balık mı?
Gerçi gölün yerini unutsak ne olacak kanka? Zaten adanın her yeri su kaynıyor.
Her yeri su. Bu ya gerçi buranın suyu pistir.
Yani adanın her yeri su.
Ya belki pis olabilir de kanka. Yani Allah'tan toksik susuzluk falan çekmiyoruz ya. Düşünsene susuzluk falan da çektiğimizi.
Evet, evet.
Allah uğraşır dururduk. Bu arada bizde o kadar elmas bloğu falan var.
Vallahi.
Bak elmas bloklarından da kendimiz zırh yapmayı unutmayalım.
Bende var.
İşte sende var zaten. Sende duruyor tüm elmaslar.
Ne yapalım? Bunlarla yapalım mı?
Şimdi birazdan yaparız ya. Çok da acelesi yok zaten, sadece koşuyoruz.
Tamam, bir yer bulursak.
Aynen. Yer bulursak bayağı iyi olacak. Bura neymiş? Allah Allah, buralar hala değişik değişik boş ormanlar kanka. Git git de bitmiyor.
Hımm, aynen.
Aa bir dakika, o ne? Ya ağacın köküymüş ya.
Sahil mi var?
Buraya, aa evet kanka, adanın diğer ucuna geldik. Toksi dikkatli olmamız lazım kanka.
O!
Belki buralarda bir şeyler çıkabilir karşımıza.
Dikkatli olmamız lazım, aynen.
İnşallah da çıkmaz. İnşallah boş sahildir de biz böyle boş boş yürüyoruzdur. Vallahi çok rahatlarım biliyor musun boş sahilse.
İnşallah.
Ama gerçi bir yandan da rahatlamam ya. Ahmet abileri de bulmak istiyorum. Ne bileyim Ahmet abi, Yağız'ı falan bulsak çok iyi olacak.
Aynen, Ahmet abiler
Serna abi zaten.
Nerede acaba?
Gerçi Serna abi zaten dede kanka. Genelde böyle hep bu durumlarda filmlerde ben çok izledim. Hep dedeler falan gidiyor başta. Ama bizim Oğuz gitmiş ya.
Değil mi?
Öyle bir sıkıntı oldu.
Maalesef.
Artık yapacak bir şey yok. Ekibin kalanlarını kurtardık mı da bir şekilde en azından kendi... Aa! <gasps> Toksi!
Ne var? <gasps> Bu ne?
Toksi bu ne? Oha! Bir dakika dur dur.
Bu ne?
Kanka dur.
Koş ya da koşma.
Toksi dur dur. Dikkatli yaklaşmamız lazım. Hatta Toksi gel gel. Ne yapacağımı biliyorum. Gel kanka.
Ses çıkarma, ses çıkarma.
Yok yok ses çıkartma. Birazcık uzağa gidelim. Bir crafting table falan yapalım kendimize. Hemen şu zırhlarımızı yapalım. Zırhları yaptıktan sonra oraya doğru yaklaşacağım ben. Kanka sana bir şey diyeyim mi? Galiba yerlilerin evini falan bulduk ya. Vallahi bildiğin yerli evi. Aa sende çalışma masası var mıydı?
Muhtemelen.
Ulan ben de odun falan topluyorum ya.
Bende var, varmış.
Tamam sen bize zırhı yapsana.
<chuckles> Elmastan mı yapayım zırhı?
Ben bu zırhları aynen elmastan yap kanka zırhları bize. Bende bu arada T N T var on tane. Ben bu T N T'leri de toplamıştım uçak şeyinden.
T N T mi? Hıı.
Evet evet T N T'ler var.
O zaman şunu al.
Oh. Nerede? At at.
Sonra
Oh tamam be. Bunu giyelim. At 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 at.
sonra şunu da al.
Kanka dikkat etmemiz lazım valla, ben heyecandan duramıyorum şu an.
Tamam, hemen, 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 hemen şunu da al.
Vallahi heyecandan duramıyorum. Toksi dikkat edelim. Tamam.
Bundan bir tane mi yaptım?
Hani galiba kasktan bir tane yaptın çünkü bende yok.
Sen şunu da al.
Tamam oh be. Keşke var ya odun falan yiyebilsek kanka. Çok açım ben şu an.
Odun. <chuckles> Benim benim çantam çok fazla dolmuş.
Vallahi çok açım.
Ben bu çantamı boşaltmam gerekiyor.
Çantanı boşalt boşalt. Hatta ben de birazcık çürük et diyeyim. Yapacak bir şey yok. Açlık bizi vurdu arkadaşlar.
Çürük et mi?
Evet.
Hımm.
Mecburen çürük et dedim.
Dur şimdi şuraya boşaltayım çantamı o zaman.
Buraya mı? İyi boşalt. Hatta ben de şöyle kırayım. Yerli falan varsa da izimizi kaybettirmiş oluruz en azından. Ben buraya ne koysam anlamazlar.
Şöyle.
Bence ben buraya netherrack koysam anlamazlar bizim geldiğimizi. Hop tamam kapattım. Gel kanka gidelim.
Hiç anlamazlar gerçekten.
Yani çok da anlayacaklarını sanmıyorum kanka. İnşallah anlamazlar. Neyse Toksi dur dur. Yanıma doğru gel. Daha sonra sessiz ol kanka. Buralarda sessiz olmamız lazım.
Geliyorum.
İçeride ne olacağını vallahi inanın ne ben biliyorum ne de Toksiyen biliyor. O yüzden çok dikkatli, çok sessizce yaklaşmamız lazım. Kanka bura bildiğin hazineli yer ya.
Hop.
Vallahi hazine gibi yer.
Hazine mi? Tahtadan gözüküyor ama.
Yok kanka hazine derken o anlamda değil. Manzaraya baksana abi. Şu manzaraya bakar mısınız arkadaşlar?
Ha, gerçekten güzelmiş.
Gözümüzü alıyor güneş şu an hatta. Bayağı sağlam bir yermiş. Neyse Toksi dur dur. Sessiz olmamız lazım kanka.
Yavaş, baltam var aslında, ne yapalım?
Az, bence ne yapalım biliyor musun kanka? Ye- zeminden gidelim. Bende kürek yok ama.
Zemin bende de yok.
Aynen aynen gel. Gel gel zeminden gidelim kanka.
Ben buradan kırıyorum.
Tamam.
Lan inşallah düşündüğüm gibi bir şey değildir ya.
Sen oradan kır. Ben şuradan falan bakıyorum.
Düşündüğüm gibi bir şeyse kanka sen tepede bekle. Sen deliğin oralara bak. Sonra gel.
Kapının önüne geldim.
Ben şu an neredeyim acaba ya? İnşallah evin içindeyimdir. Toksi kırıyorum yavaş yavaş. Hadi bismillah.
Kapıyı açayım mı?
Ee, aç kanka kapıyı istersen. Bir dakika.
Açtım. Girdim.
Aa, kapıyı açtı. Ev boş mu?
E burada yatak var iki tane. Başka bir şey yok.
Nasıl yok?
S- O koltuk falan var o kadar.
Oğlum olamaz, saçmalama. Dur dur, ben bu arada evi kaçırmışım. Bak selamünaleyküm. Allah Allah.
Hiçbir şey yok burada.
Kanka bir dakika. Şimdi bu evde bir anormallik var. Aa, ne anormalliği olabilir? Kanka bu adamların... Aa, ne yazıyor burada? Home of Rose and Bernard. Kanka Rose ve Bernard'ın eviymiş bura. Ya Toksi ben dedim.
Rose ve Bernard kim?
Ben dedim sana bak. Ben sana dedim. Burada yerler var dedim. Hemen şurada yatakları koy da.
Kim bunlar?
Bilmiyorum bilmiyorum. Şuraya bir yerlere yatakları koy. Uyu hemen. Vallahi adamlar geri verecek uyumaya.
Hemen hemen.
Çabuk yat yat yat.
Kapıyı kapatalım da geldiğimizi anlamasınlar diyeceğim de sen evi yıkmıştın.
Aynen aynen. Artık uyuduk bile. Evi, kanka ben evin altından bir delik açtım da.
Kapıyı kapatalım o zaman.
Artık anlasalar da bir şey değişmez. Toksi birazcık dikkat edelim. Bir şey söyleyeceğim. Bence ekibi kaçıranlar Rose ve Bernard.
Kaçalım.
Sence?
Bilmiyorum, olabilir.
Vallahi Toksi dikkat etmemiz lazım. Evi bulacağım inan hiç düşünmüyordum ya. Aa, çürüket var burada. Çürüketleri de aldım.
Şirket.
Çürüket diyoruz vallahi artık arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Biz bir an önce Toksi gidip domuz falan bulmamız lazım kanka.
Evet.
Gerçekten domuz falan bulmalıyız.
Yiyecek bir şeyler.
Oo!
Burada burada ne var?
Toksi bu ne? Oha! Arkadaşlar Toksi galiba bizimkilerin kaldığı yeri bulduk kanka. Bu çok büyük bir yer. Vallahi heyecandan az önce bağırdım hatta. Hmm.
Ben buraya girmeye korkuyorum.
Kanka ben de buraya girmem biliyor musun? Ben buraya gerçekten girmem.
Ne yapalım?
Toksi ne yapacağımızı biliyorum, gel. Bak şimdi kanka. Bak şurada kocaman bir dağ var, görüyor musun çıkıntı?
Evet görüyorum.
Bak bu dağ çıkıntısının üstüne çıkıp oradan eve bakacağız. Ben oraya mümkünatı yok girmem. Arkadaşlar istemediği sürece girmem.
Tamam.
Arkadaşların istediğinde ben de like'la anlarım. Arkadaşlarım bayağı bir like atması lazım. Hatta bin beş yüz iki bin like'a neredeyse ben bu eve girerim kanka. Bayağı kafa göz girerim hem de.
İ- iki bin like'a ben de girerim.
iki bin like'a gerçi yani benim dedem de girer iki bin like'a da.
<chuckles> Hop geliyorum.
Neyse ya şuralardan çıkalım. Gel gel de çok dikkatli ol kanka, ev çok büyük bu arada ya. Ben görüş açımı arttırmak istiyorum birazcık. Dur dur, video settings. Tam on bire.
Artır çabuk.
Oha. Abi mekana bakar mısınız ya?
<unintelligible> Oo.
Toksi bu arada evin bahçesinde spawner var kanka. Evin bahçesindeki spawner'ı görüyorum ben buradan.
Spawner mı? Aa ben de gördüm.
Evet. Bak bak spawner var. O spawner'a erişmemiz lazım kanka bir an önce.
Acaba ne spawner'ı?
Bak bence ne yapalım biliyor musun? Spawner'a doğru yaklaşalım. Hiç ses yapmadan içe o muhtemelen domuz spawner'ı falandır o da.
Ne yapalım?
Onları öldürelim. Ondan sonra çıkıp kaçalım kanka. Ne dersin?
Tamam.
Tamam tamam.
Hadi yapalım.
Tamam anlaştık. Dikkat et dikkat et. Ayağın Allah sana var ya.
Dikkat et. Aya bak ayağın acıdı mı?
Ayağın acıyacak dedim vallahi benim ayağım acıdı da ya, yapacak bir şey yok kanka, dikkat edelim bak.
Tamam. Hemen koşalım.
Hatta var ya ben ne yaparım biliyor musun? Allah gene ayağım acıdı.
Ne yapalım? Sen var ya ayağın.
Elimde elimdeki T N T ile kanka ben bu evi havayı bile uçururum ama arkadaşın istemesi lazım.
Oo T N T.
Kanka dikkat etmemiz lazım. Vallahi çok değişik bir ortam bura. Yukarıda kule mi anlamadım ki ben, ne bu ya.
Hemen geliyorum geliyorum.
Neyse çok da ses yapmadan şu içerideki şeyleri öldürmemiz lazım.
Aha.
Aha Toksi sen etrafı göz kulaçan et, ben bunları öldüreyim hemen. Ben bunları öldürürüm. Aha bir dakika dur dur dur.
Tamam hemen geliyorum.
Dışarıda ses duydum, oradakiler ne olur yardım edin. Toksi kanka Yağız.
To- n- Aa Yağız.
Yağız var, yakında bir yerde Yağız var.
Y- Yağız burada mı yoksa?
Evin kanka evin evin kapısı burada. Toksi şuradan bir iki tane daha domuz öldürüp hemen birazcık uzaklaşıp kendimizi güvenli bir alana almamız lazım.
Burada mı?
Aynen evi orada kanka.
Eyvah eyvah.
Evin kapısı orada. Hadi hadi spawner'ı da bir çıkartmadı gitti ya.
Hadi.
Çabuk. Çabuk artık hadi.
Vallahi kanka dikkat et, dikkat et. Her an gelebilir birileri. İnşallah gelmezler be Toksi.
Ses çıkarma sakın.
Ses çıkartmayacağım, çıkartmayacağım. Böyle hatta var ya, böyle duracağım bak kanka.
Sakın.
Aha geldi.
Aha çıktı.
Böyle durmamı bekliyormuş.
Çabuk öldür hemen gidelim. Hemen gidelim.
Bunu bunu öldür, tamam.
Hemen hemen.
Öldürdüm öldürdüm. Kaç kaç kaç. Biraz uzaklara gidelim.
Kaç.
Uzaklara uzaklara yürü. Ulan Yağız'da bulduk ya, var ya başka da bir şey istemem. Gerçi yok ya, başka çok bir şey istiyorum aslında. Ahmet abiler falan da bulsak bayağı iyi olacak.
Bütün ekip gelsin.
Aynen aynen, yakında bütün ekibi bulacağız bak, inanıyorum.
On your own.